Arkadaşlar kahvaltımızı da yaptık. Şimdi ben buraları toparlayacağım, düzenleyeceğim. Evde de biraz işim var. Yani ev dediğim <laughs> oturma odasını falan da toparlamam lazım. Gerçekten ev işi hiç bitmiyor. Şimdi ben buraları toparlayayım. Sonrasında bir kahve içeceğim arkadaşlar. O şekilde bakalım günümüz nasıl devam edecek.
Evet arkadaşlar, ben bütün işlerimi bitirdim. Şimdi geldi sıra yemek yapmaya. Nohut ıslatmıştım burada arkadaşlar akşamdan. Bugün nohut yemeği yapacağım. Yanına da pirinç pilavı her <laughs> zaman olduğu gibi. Zaten bizim evimizde pirinç pilavı bayağı bir yeniyor. Bulgurdansa pirinç pilavı yiyoruz. Evi süpürdüm. Çamaşır attım makineye. Ondan sonra toparladım, düzenledim arkadaşlar. Şimdi yemeğimi yapacağım. Sonrasında arkadaşlar çocukları uyutup bir kahve içmek istiyorum artık. Gerçekten yoruldum. Şimdi ben yemeğimi yapmaya başlayayım. Hem yani bugün biraz erken bırakacağım yemeğimi ama yani akşama doğru olunca birazcık sıkıntı oluyor. Yani yetişemeyebiliyorum. O yüzden erkenden bırakacağım. Pişsin. Ben de <laughs> rahat edeyim diye arkadaşlar. Şimdi ben yemeğimi yapmaya başlayayım. Bu arada arkadaşlar ben yemeğimde biber salçası da kullanacağım. Teyzem bize biber salçası getirmiş Urfa'dan. Sağ olsun. Şöyle ben kavanozlara koydum arkadaşlar. Şöyle bir kavanozundan çıkardım. Biraz domates, biraz da bundan kullanacağım. Çünkü bu bayağı bir acı arkadaşlar. Öyle tek başına yani kullanılmıyor. Belki biraz çemen de yapabilirim kahvaltılık için. O yüzden arkadaşlar size de göstermek istedim. Şimdi yemeğimi yapmaya devam edeyim.
Arkadaşlar çantam bitti. Şimdi sizlere şöyle çantamı göstermek istiyorum. Motiflerimi biliyorsunuz yapıyordum. Onları birleştirdim. Tabii birleştirmesini internetten bakarak yaptım arkadaşlar. Şuralarını falan diktim. Kimisi arkadaşlar tığla gidiyordu. Tığla birleştiriyordu ama ben dikerek yaptım. Dikerek ördüm yani. Güzel oldu. Şuraları da arkadaşlar trabzan yaptım. Gerçekten ben çok beğendim. Kulplarını da zincir çekerek başladım ve devam ettirdim arkadaşlar. Şöyle arkasında, yani Eslem sade <laughs> bırakmıyor, anlatayım. Neyse arkadaşlar ben devam edeyim. Şöyle örgülerimi birleştirdim. Bakın hatta ben bunu Instagram'da da paylaştım arkadaşlar. İçine astar falan dikmedim. Şöyle bir de bağcık gibi bir şey yaptık arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar normalde böyle ama ben böyle ağzı açık kalmasın diye yaptım. Şimdi size şöyle içinde göstereyim. Hatta şunları çıkaralım. İçi de böyle arkadaşlar. Gayet güzel ve geniş. Çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hatta ben bunlardan isterseniz sipariş de yapabilirim. İsteyene kargoyla gönderebilirim arkadaşlar. Bunun için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ya da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar hakkında kısmında benim e-mail adresim var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben motiflerimin son halini sizlere böyle göstermek istedim.
Ben böyle beyaz ve şu turuncu mudur, kahverengi midir? Ben hardal diyorum ama sanırım tarçın rengi oluyor. Bu renklerden tercih ettim. Siz isterseniz arkadaşlar farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan motif başladım. Bakalım bu sefer motifimden neler yapacağım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Gerçekten çok hoş oldu. Bana düşüncelerinizi nasıl olduğunu yorumlar kısmında belirtin. Bu arada Instagram'da da paylaşmıştım. Oraya da bir beğeninizi alırız arkadaşlar. Emeğime saygı istiyorum. Lütfen bana düşüncelerinizi belirtin. İyi ya da kötü yönlerini söyleyin. Ben de ona göre eğer kötü bir yönü varsa yaptığım örgümde yanlışı düzelteyim arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi kahvemi de yaptım. Artık biraz dinleneceğim. Nohut yemeğim de pişti. O da tamam. Yanına da pilav yapacağım. Çocukları da uyuttum arkadaşlar. Artık birazcık dinleneceğim. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar ben kahvemi içtim. Bir baktım kar yağıyor. Şöyle sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Vallahi yaz gelmeyecek <laughs> yani. Artık yaz gelsin istiyoruz ama gelmiyor. Bakın şöyle çok güzel görünüyor manzara. Yani manzara dediğim arkadaşlar, şu ağaçların üstüne bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyorlar. Artık arkadaşlar günü de kapatmak istiyorum. Şöyle karla bitirmek istiyorum. Videomu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü Eslem Sare izin vermiyor bana. O yüzden videomu burada kapatacağım. Hani çok uzun bir video olmadı ama <laughs> bir dahaki vlogda inşallah daha uzun çekeceğim. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.